Timur, MASAK bir cümleyle neyi inceler?
Yani mali durumları, banka hareketlerini, hesap hareketlerini, ne kadar para girmiş, ne kadar para çıkmış, kara para var mı, kayıt dışı para var mı onları inceler.
Çok güzel. Şimdi az önce sen haberi anlatırken dedin ya, Yargıtay Daire Başkanı böyle ülke mi olur diyor. Şimdi böyle ülke mi oluru Murat bize anlatsın. Yasa dışı bahis soruşturmasında bir şirkete el koyuluyor. Şirketin yönetim kadrosunda kim var?
Merkez Bankası yetkilileri ve aynı zamanda eski MASAK Başkanı.
Şahane. <laughs> Sendeyiz.
Daha öncesinde Papara ve Payfix operasyonları yapıldı. Papara ve Payfix operasyonları yapıldığı zaman Papara'nın sahibi Karslı bir mektup yayınladı. Ve dedi ki ben suçsuzum. Ben aslında bütün yaptıklarım engellemelere rağmen, yaptığım engellemelere rağmen ne yazık ki herhangi bir delil olmadan beni gözaltına aldılar ve Papara'yı kapattılar dedi. Bunlar eninde sonunda ortaya çıkacak diye bir açıklama yaptı Papara'nın sahibi. Oysa ki Papara iddianamesinde sadece bir gizli tanığın ve orada açıklamada gizli çok önemli bir şey de söyledi. Dedi ki operasyonun içerisinde yer alan ve operasyonu başlatan gizli tanık birkaç tane farklı metinde üstünde oynandığını tespit ettik diyor. Aynı zamanda polisler art niyetli bana karşı diyor. Yani siber suçlardaki polisleri suçluyor. Ama tabii ki operasyon ya da kendisinin Papara ile ilgili sıkıntısı son dönemde değil. Birçok tespit var bununla ilgili. Yasa dışı bahis iddianamelerinin hemen hemen hepsinde Papara'nın adı geçiyor ve çok ciddi deliller var. Merkez Bankası müfettişlerinin, MASAK raporlarının, Siber Suçlar Daire Başkanlığı falan. Buraları anlatmayacağım tekrardan ama ne vardı biliyor musun? İfadesinde çok önemli bir bilgi veriyor. Diyordu ki, beni denetlemeye gelen Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın müfettişi beni denetleyip ceza kestikten sonra bir süre sonra emekli oluyor. Benim karşı rakibim olan Payfix'in İninal şirketine gidip yönetim kadrosuna giriyor. Payfix'in Papara'nın yönetim kadrosunda bulunan bir kişi ise İstanbul'da siber suçlarda yasa dışı bahisi soruşturan polis emekli olduktan sonra da Papara'ya giriyor. Şimdi durum böyleyken karşımıza bir şey daha çıktı. Ne çıktı? Şöyle tamam burada. Bunun içerisinde yer alıyor. Bu kitabın içerisinde ben bunu aylar önce yazdım Şubat ayında ve bundan önce de 2 yıl boyunca da anlattık bunu biz. Birçok yazımızda, programlarda, Timur'la birlikte özellikle birçok kez bunun üzerinden geçtik. Bir yapı var dedik. Bu yapı yasa dışı bahisin yöneten bir beyin var. Ve bunların altyapıları var dedik. Ve bu altyapılarla birlikte de bunların üzerine kurulmuş sistem var ve sistemin açığından yararlanan insanlar var. Mesela kitabın içerisinde anlatıyorum. Diyorum ki Anıl Uzun diye bir adam var. Anıl Uzun ve Onur Uzun kardeşler.
Bakın diyoruz. Bu kişiler Jeton Wallet uygulamasının sahibi. Bu kişiler Bursa merkezli olmak üzere İstanbul ayağı da olan Jeton Wallet uygulamasıyla yasa dışı bahis adına yurt dışına para çıkaran, kara para aklayan kişiler dedik. Bununla ilgili Ankara, bunu biz demiyoruz. Ankara merkezli başlatılan yasa dışı bahis operasyonunda tespit ediyorlar bunu. Osman Güneş Çizmeci ve diğerleri filan hepsi de bunun içerisinde, bu operasyonun içerisinde. Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City'nin de sponsoruydu. Bunun hepsi burada yazıyor. Şimdi bununla ilgili bir ortak daha vardı. Yeni kitapta yazıyoruz. Ozan Özerk. Ozan Özerk, Anıl Uzun ve Onur Uzun'la birlikte şirketin sahibi, kavga ediyorlar belirli bir zaman sonra. Anıl Uzun'la Onur Uzun ayrılıyor. Ozan Özerk de ayrılıyor. Ozan Özerk ayrıldıktan sonra Avrupa'ya geçiyor. Malta ayağı da var, İngiltere ayağı da var, Kıbrıs ayağı da var. Ozan Özerk geçtikten sonra da şöyle banka kuruyor orada, Avrupa'da. Hangi parayla kuruyor? Türkiye'den yasa dışı bahisten elde ettiği paralarla kuruyor. Avrupa'da banka kuruyor, onay alıyor. Türkiye'ye geliyor. Bir de kripto para birimi yaratıyor. Yani elektronik para borsası yaratıyor. Ve adını büyütmeye başlıyor. Ben kitapta uyardım. Dedim ki bakın bu kurulan kuruluş yasa dışı bahise ait. Yapmayın etmeyin dedim. Bütün yönetici kadrosuyla birlikte anlattım. Uzun uzun yazdım. Ne oldu? Biz öğrendik ki en nihayetinde savcılık ve emniyet devreye girmiş. Ozan Özerk'in sahibi olduğu Ozan Elektronik Para AŞ'ye operasyon yapıldı. Bu kuruluşa bağlı şirket, yeni şirkete el konuldu. Arabalar, arsalar ve dairelere el konuldu. Toplamda 500 küsür milyon TL gibi bir rakamdan bahsediliyor. Bununla birlikte sigorta şirketinin manipüle edildiği ve post cihazlarla birlikte Libya'ya para aktarıldığı tespit edilmiş. Bu paralara da tabii ne kadar el konulabilir? Yıllarca yaptılar. El konulmuş ama bununla ilgili benim ısrarla altını çizdiğim bir durum var. Bakın şimdi. Az önce İninal ve Papara'nın durumunu anlattım değil mi? Payfix ve Papara'nın durumunu. O tabloyu verebilir miyiz? Bu Ozan Elektronik'in yönetim kurulu arkadaşlar. Gözaltına alınanlar da var yönetim kurulundan. CEO'su Özgür Gerçek. Alt kademesinde Eren Kumcuoğlu var. Sonra Cenk Küçük Kiravul var. Ömer Duman var. İbrahim Hakkı Polat var. Arkadaşlar Ömer Duman kim? Verir misiniz Ömer Duman'ı? Ömer Duman AK Parti Sivas Milletvekili aday adayı. Başka kim? Devam edelim arkadaşlar. Ömer Duman kim? Ömer Duman Merkez Bankası Genel Kurulu'nda yer alan bürokratımız. Merkez Bankası Yönetim Kurulu'nda. Şimdi Merkez Bankası nereye bağlı? Hazine ve Maliye Bakanlığı'na mı bağlı? Özerk bir yapı mı? Peki bu elektronik para kuruluşları izin alırken nereden alıyorlar Timur?
Merkez Bankası ve BDDK'dan.
İki yerden alıyorlar. Devam edelim arkadaşlar.
<laughs> Sivas Gazetesi de şey paylaşıyor. Ömer Duman hemşerisi Merkez Bankası yönetimine atandı. Bundan sonra nereye geliyor abi? Az önceki yönetim kuruluna tekrar gelebilir miyiz yönetim kurulu listesine? Ömer Duman Ozan Elektronik'in yönetim kuruluna geliyor. Bu firma izin alırken Ömer Duman'ın AKP'li olmasından dolayı mı yararlanıyor? Milletvekili adayı olduğundan dolayı mı yararlanıyorlar? Veyahut da Merkez Bankası bürokratı olduğundan dolayı mı yararlanıyorlar?
Hepsi.
Hepsi. Devam edelim. Diğer yönetim kurulu üyesi İbrahim Hakkı Polat. İbrahim Hakkı Polat da yine devletin yetiştirmiş olduğu, üzerinde yıllarca emek harcamış olduğu ve onun da devlete çok büyük katkılar sağlamış olduğu bir bürokratımız. Kimmiş İbrahim Hakkı Polat? Verelim arkadaşlar. İbrahim Hakkı Polat da bir veda yemeği ama burada Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreter Yardımcısı. Tabii onun öncesinde görevlerini tek tek göstereceğiz. Genel Sekreter Yardımcısı. Devam edelim.
Verelim arkadaşlar.
Sayıştay Başkanı Seyit Ahmet Baş, Hazine ve Maliye Bakanlığı Bakan Danışmanı İbrahim Hakkı Polat'ı ziyaret ediyor. Bakan Danışmanı Hazine ve Maliye Bakanlığı.
Hazine ve
Devam edelim arkadaşlar. Bir tane daha olması lazım. MASAK olması lazım. MASAK Başkanı olarak bir tane daha var. İbrahim Hakkı Polat aynı zamanda Ankara'daki Boylam Denetim Danışmanlık firmasının da uzmanlarından. Devam edelim. Evet, MASAK. Mali Suçlar Araştırma Kurulu Başkanı İbrahim Hakkı Polat görevinden alındı. Nereye verilmiş sonra da? Muhasebe ve Denetim Standartları Kurulu Başkanlığı'na verilmiş.
Kamu gözetimi. Kamu gözetimi, muhasebe ve denetim standartları.
Evet, kamu gözetimi 2016 yılında arkadaşlar MASAK Başkanı. Şimdi nerede? Yönetim kurulunda abi.
Ve o yönetim
Ve o yönetim kurulu da bu kişilerin yer aldığı yönetim kurulundaki kişiler ve şirket yasa dışı bahisi finanse etme ve aynı zamanda kara para aklama veyahut da sanal post cihazlarıyla suçtan elde edilen gelirin aklanması aracılığını iddiasıyla kapatıldı, lisansı alındı ve gözaltına alındılar.
Ve Murat,
Şimdi sisteme bakın arkadaşlar. Yani sistemin tepesindeki insanlara bakın. Bu kişiler, diyorum ki bu yasa dışı bahisle uğraşan kişiler sistemdeki çürük elmayı bulur. Sistemdeki insanlara ulaşır. Futbol takımlarına ulaşır. Futbol takımının yönetimcilerine ulaşır. Bu kişilerin açıklarını bulur. Bu kişileri tehdit ederler. Bu kişilerle bağlantıya geçerler. Bu kişilerle anlaşırlar. Çıkar ilişkisine girerler. Bunların utanmaları yoktur. Bunların takımları yoktur. Bunların herhangi bir kırmızı çizgileri yoktur. Amaçları sadece para kazanmak. Başka hiçbir dertleri yok. Olan taraftarı oluyor. Yazık gariban taraftarı oluyor. Gidip formasını alan, parasını statlara götürüp yatıran, deplasmana giden, takımı için hınca hınç sevinç gösterilerinde bulunan, o takımı yağmur çamur kar demeden gidip destekleyen taraftar en insani ve saf duygularla gidip destekler ama bütün parayı bu insanlar kazanır.
Bakmazlar kimsenin gözünün yaşına. Herkesi tartıştırırlar, kavga ettirirler. Onlar zevki sefasını sürerler. Nerede Ozan Özerk? Avrupa'da. Kimler cezaevine girecek? Kimler yargılanacak? Bu alt kadrodakiler. Aynı besledikleri insanlar nerede olacak? İntihar edenler ne olacak? Devam edelim bak. Bu sistem bitiyor mu? Hayır. Ver ödeme sistemlerini. Daha dün ya. Dün. Şu anda hali hazırda yasa dışı bahis sisteminde olan ödeme sistemleri arkadaşlar açık. Tether, Tron, Bitcoin, havale, işte bir sürü şey var. Bunların altında aslında bunlar sadece reklamları. Bunun altında şirketler var arkadaşlar, şirketler. Devam edelim. Yazımda da yazdım cumartesi günkü. Eko havale, hızlı ödeme, süper papel, papel ve bir yer daha var okuyamadım o. Doge diye bir şey.
Doge.
Doge. Devam edelim. Şimdi bakın. Havale yapacağız değil mi? Siteye giriyorsunuz. Yasa dışı bahis sitesine giriyorsunuz. Kapatmak için biz videoydu bu normalde. Kapatmak için yaptık. Para yatırmak istiyorsunuz. Yatırım tutarı 500. Bu girdiğiniz hemen havale diye bir ödeme sistemi var. Görüyor musunuz? Aslında şirket kim biliyor musunuz? Pratik İşlem Ödeme ve Elektronik Firması. Firmanın adı bu. Bütün hepsini çıkardım ben. Adana'da ne var biliyor musunuz? Devam edelim. Adana'da fotoğrafçı var. Klon Ödeme diye kuruluş şirketi var. Abi 500 TL para yatıracaksınız. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bunların içerisinden ne çıkıyor biliyor musunuz? Mesela paranın yatırılacağı yerlerden bir tanesi bu. 2 ay önce kurulmuş fotoğrafçılık şirketi. 1 milyon lira sermayeyle kurulmuş. Özmat Fotoğrafçılık. IQ Money, Paratim, Payco, Papel, Pepera, Spy, Ask Bilişim, Klon, Pratik, MyPass. Yasa dışı bahis sitesine girdiğinizde bu seçenekler veriliyor size. Aktifler hala. Hala devam ediyorlar. Payfix Papara tutuklandı, gözaltına alındı, lisanslar iptal edildi. Bunların ne ayrıcalığı var? Hepsi belli. Kişiler de belli. Hatta biz gelin yasa dışı bahiste inanılmaz mücadele ediliyor. Operasyonlar düzenleniyor. Emniyet ve yargı ayağında. Ben radikal bir çözüm öneriyorum ya. Bir sonraki sayfaya geç. Bak şimdi. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir altyapı sağlayıcımız var. Altyapı sağlayıcının üzerinde de yüzlerce yasa dışı bahis sitesi var. Bir tanesini kapatıyorsunuz X'i, X1 açılıyor. Bir tanesini kapatıyorsunuz P'yi, P1 açılıyor. C'yi kapatıyorsunuz C1 açılıyor. Hemen böyle oluyor. Bunlarla uğraşacağımıza topu topu 5 tane 6 tane altyapı sağlayıcı var. Dünyanın en büyük, Türkiye'deki yasa dışı bahis sitelerle en büyük altyapı sağlayıcılar var. Kimler? Pronet Gaming, Betco, Digitain, Cashgate. Ermenistan, işte Malta, Kıbrıs, bunların üzerinden yapılan altyapı sağlayıcıları. Bunların hepsi kapatıldığı zaman 700 küsür tane site yok oluyor. Anında kapanıyor. Türkiye ile bağları kesiliyor. Türkiye'den hiç kimse giremiyor bu sitelere. Bunlar sadece şans oyunlarıyla alakalı. Ve bütün dolandırıcılar da bunu kullanıyor. Şunu kapattığın anda hepsi gidiyor. BTK Twitter'ı kapatıyor. Instagram'ı kapatıyor. Roblox'u kapatıyor.
Siyasi bir neden olduğu zaman yapabiliyor bunu. Bunları niye kapatmıyoruz? Niye bunların üzerine... Bataklık burası. Bu bataklığı kurutursak üzerindeki sivrisinekler zaten kendinden yok olmayacak mı? Bahis ayağına çok büyük darbe vurduk. Gelin bunları da kapatın. BTK'nın 2 günlük işi bu. Kapattıktan sonra üzerindekileri ayıklamak daha kolay olacak. Niye kapatmıyorlar ya? Anlamıyorum. Niye kapatmıyorlar anlamıyorum. Soruyorum, cevap da vermiyorlar. Neden kapatılmıyor bunlar? Niye bununla ilgili karar alınmıyor? Bu kadar operasyon yapılıyor. Altyapı sağlayıcıları bunlar. Niye kapatılmıyor bunlar? Kapatılsa bu kadar hengameye de gerek kalmayacak. Hepsi bitmiş olacak.
Uzandığı yer neresi?
Ayrıca ben neyi teklif ediyorum biliyor musunuz? Şu anda yasal görünen kumar siteleri var ya, onu da tamamını kapatacaksınız. Milli Piyango, ya Milli Piyango kumar oynatır mı ya? Nasıl kumardan bahsediyorum biliyor musun? Poker, işte bilmem ne, bu yasa dışı bahis kumarında ne varsa hepsinde var. Kumar oynatıyor. Geçti Milli Piyango'yu. O kadar çok seçenek var ki bildiğin o sitelerin aynısını yapmışlar. Vatandaşını kumara teşvik eder mi ya? O adam kazanacak diye bunların kapatılmasıyla ilgili bir şey söylüyorlar. Bununla alakası yok. Ama arkadaş onu da engellememiz gerekiyor. Bu çocukların kumara sevkini engellememiz gerekiyor.